Afiyet olsun. Başka bir emrin var mı efendim?
İşte halk bu Ergun'cum, Abbas gibiler. Kim veriyor sana oyu?
Kim efendim?
İşte karşımızda duruyor Abbas. Ne yapacaksın bir politikacı olarak bu vatandaşa?
Ne efendim?
Ruhunu bileceksin. Değil mi Abbas?
Ben ne bilirim efendi, affedersin.
Bilirsin, bilirsin de renk vermezsin. Bizim milletimiz sandığın başına gidene kadar belli etmez oyunu Ergun.
Öyledir vallahi Raşit Bey. Ne kadar iyi tanımışız seçmenimizi. Pes vallahi.
Bilmek zorundasın Ergun'cum. Onu tanımazsan siyaset yapamazsın. İşte halkımıza bir soru. Kime vereceksin oyunu Abbas Efendi söyle.
Vatana millete hangisi hayırlıysa ona affedersin. Gelme üstüme öyle ceza hakimi gibi tövbe tövbe. Hı.
Gel.
Hah, gel kızım, ne oldu?
Şükrü Bey arabadan aradı. Geliyorlarmış. Parayı yatırmışlar.
Oh iyi iyi.